Merhaba uşaklar, ben Halil Laz oyun oyna. Yeni oyun oynayacaklar uşaklar. Bugün sizinle beraber apartmanımıza devam ediyoruz uşaklar. Bakalım apartmanımızda neler yapabileceğiz şimdi. Şimdi abi üst kata bir tane daha ofis kurmak isterim ben. Ofisleri hemen alalım. Ofis. Abi çok güzel gidiyor. Nazarlardan saklasın Rabbim. İnşallah bayağı iyi gidiyor ya. Öyle böyle iyi gitmiyor yani. Hadi bakalım. İnşallah. Abi ikinci ofisi çekeceğim abi. Bakalım ikinci ofis tutturabileceğiz mi? Hadi abi. Hadi abi. Önceden birincisini seçiydim. Şimdi ikincisini seçtim oradan. Hadi abi tut. Tut ne olursun tut. Gözüne kurban olduğum tut ya. Tut. Ha bu tarafa. Aa. Telefon, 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 telefon. Hemen telefoncu. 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 Hemen telefoncu. İkincisini alıyorum abi. İkincisini aldım. Koy şuraya. Sen git. Koy şuraya. Aynen. Kızgın olma. Kızgın olma. Tamam koydum koydum. Allah rızası için taşınma. Taşınma ne olursun taşınma. Tamam. Telefonunu koydum. Kızma. Kızma abi tamam. Tamam tamam. Tamam sakin. Abi bak koydum telefonu. Hem de üçlü koydum. İkili değil. Bak su ikili ama telefon üçlü. Koyma. Tamam kızma. Kızma. Tamam hepsi telefon istedi. Hepsine telefon verdim. Sanırım kat ilerledikçe o telefon şebekesi yetmiyor. O yüzden telefon isteği tekrardan. Kat ilerledikçe yukarıya doğru çıktıkça ben bunları alttan sürekli geliştirmem gerekecek yani. Öyle bir sıkıntım var. Hadi bakalım inşallah olur yani. Güzel bir şekilde ilerledi şu anda. Abi ofise devam. Bir tane daha ofis. Bir tane daha ofis. Ne kadar ofis o kadar para. Ne kadar ofis o kadar para. Ha bu bir. O kadar kira vereceksiniz. Abi ikincisini kurayım uşaklar. Birincisini değil. Ha bile kurdum. Ofis bir tane daha buraya. Aa, hayır ya. Hayır, senin kiranı arttırayım ben. Sen taşınmak zorunda kal. 303 verelim. İsteyelim senden. Sen mecbur taşınmak zorunda kal. Senin de kiranı arttıralım. Sen de taşınmak zorunda kal. Şöyle 300 isteyelim senden. Bunlara sonra kiralarını arttırdığım için taşınacaklar. Çünkü buraya bir tane aralık koydum. Onun yüzünden buraları tamamlayamaydım. Tamam, kiralarını çok arttırdım onların. Eğer taşınmazlarsa bayağı bir benim karım olacak yani. Hadi bakalım, en azından bir ayın kirasını versinler yeter bana, o kadar. <laughs> O kadar şey yaptık. Abi mutlu. Abi mutlu. Abi mutlu. Bak ofis, bak bunların ofisi böyle ufak. Bunların ofisi biraz daha farklı, gördünüz mü? Görmüşsünüzdür, anlamışsınızdır. Ofisler birbirinden farklı oluyor yani böyle. Çünkü ikincisini seçtim. İkincisini seçince böyle oldu. Abi sen hala taşınmadın. Kızgın, tamam kızgın. Ne? Taşınacak az sonra, tamam. Sen de kızgınsın. Anladım. İkiniz de kızgınsınız. Niye? Kiralarınız fazla. <laughs> Zengin oldum. Sonunda. Sonunda. Evet güzel. Ha buraya bir tane daha ofis kursam mı ya?
Kurayım, orası boş kalmasın. Bir tane de ofis buraya kuralım. Ha buraya da bir tane restoran kuralım. Al restoran. Tamam. Restoranı ikincisini seç. Kafe kuralım bu sefer. Kafe Buzio. Evet. Sen de ikincisini seçemiyorum. 75 dolar istiyor. Üçüncüsünü seçelim ya. Al. Bu da ondan farklı olacak. Evet. Giderimizle gelirimiz birbirinin aynısı hemen hemen. Çok güzel bir şekilde para geliyor. 3000 lira geliyor yani. Çok fazla bir şey yaptığımız için de 3200 lira gitti. 3000 liraya kadar çıkarttık geliri. Çok güzel. Gelir inanılmaz. Gelir inanılmaz. Çok güzel. Evet, şu ana kadar hiçbir sorun yok. Hiçbir sıkıntı yok. Her şey yolunda gidiyor uşaklar. Hapı bir türlü taşınmadı. Hapı taşındı. Tamam. Alta bir tane restoran kuralım bakalım. Altın taşınmasını istedim zaten. Restoran kuracağım şimdi oraya. Kafe kuracağım bu sefer. Kafe. İkincisini kuracağım. Aynen. Şöyle bir şey yapmayı uygun gördüm. Aynen. Aynen. Hep birincisini kuraydık. Şimdi ikincilere geçtik artık yavaş yavaş. Çünkü gelir istiyorum ben. Kira istiyorum abi. İkincilerin daha fazla kirası var. Kira isterim ki yeni yeni şeyler yapabileyim. Evet. Şarjımız da bitti. Şarjımızı takalım. Pardon, özür dilerim. Evet. Güzel. Şimdi ben de değilim, ekranı niye göremiyorum? Meğersem şarj bitiyor yani. Çok güzel. Abi hala taşınmadı lan. Helal olsun sana ya. Mutluluk salgılaylar. Yemin ederim mutluluklarınızı görüyorum ya. Sen taşındın, çok güzel. Şimdi senin yerine ben ne yapacağım biliyor musun abi? Senin yerine ofis kuracağım. Ama dur. Ama dur. Ofis. Kur buraya bir ofis. Kur. Tamam hadi. Kur. 1. Bir tane de buraya. 2. Bir tane de buraya 3. Birincisine abi dördüncüsünü legal ofis kuracağım. İkincisine abi birincisini kuracağım hub'ını. Üçüncüsüne birincisinin ikincisini kuracağım. Hepsi birbirinden farklı olsun artık. Hepsi birbirinden farklı olsun. Çok güzel. Alışverişler güzel yapılıyor. Kafelerde oturuluyor. Ofisler güzel çalışıyor. Katlarda bir problem yok. İnanılmaz güzel ya. Çok güzel. Şimdi bir üst katı çekeceğim abi. Mecbur çekmek zorundayım. Çünkü apartmanımızı artık daha da büyütelim. Daha da büyük olsun apartman. Herhangi bir sorun yok. Her şey yolunda değil mi? Yolunda yolunda. Her şey yolunda. Çok güzel. Şimdi bir tane apartmanı bir kat daha arttıralım bence. Ha buraya kadar bir çekelim. Aynen. Şimdi ha buradan ona elektrik verelim. Ha buradan su verelim. Al sana su. Ondan sonra asansör verelim abi. Asansör. Al sana asansör. Al. Şimdi elektrikle suyu bağlayalım abi. Elektrik. Çok güzel. Telefon.
Oo, kar zararı geçti. İnanılmaz. Çok güzel. Kablosuz TV. Çok güzel. Abi kablosuz TV'yi fazla uzattık. Su. Asansörde de konuşulacak. Telefon. Televizyon izlenecek pardon. Ve gaz. Al da gaz. Ay suymuş o pardon. Al da gaz. Tamam, çok güzel. Şimdi diğer tarafa yapmayı unuttuk. Diğer tarafa yapalım. Gaz. Su. Kablosuz TV. Telefon. Ve elektrik. Al sana elektrik. Çok güzel. İnanılmaz, çok güzel. Yukarıki katı da tamamladık. Şimdi yukarıki kata ben tekrardan ev kuracağım. Ev kur. Şimdi bir dakika. Ha burada bir tane boşluğum var. O boşluğa ben bir tane ofis kurmayı düşünüyorum. Ofis. Ofis. Kur. Birincisinin ikincisini kuralım. Tamam. Şimdi yukarıki kata ben ev kurmayı düşünüyorum. Ev olacak yukarıki kat. Tekrardan evler. Ev. Kur. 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 Ve kur. Aynen. Ha buraya ikincisinin. Ha buraya birincisini. Ha buraya ikincisini. Ha buraya yine ikincisini. Deluxe olsun. Lüks olsun. Lüks evler olsun. Aynen. Ay, ha, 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 hayır. Ne? Ateş, ateş, ateş olan hangisi? Ateş olan hangisi? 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 Ateş, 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 ateş. Abi ne istiyorsun sen? Ateş istiyorsun. Ateş ne ya? Ateş ne ya? Bir dakika. O ne oluyor? Abi ateş hangisi oluyor? Gaz mı? Gaz, gaz. Gaz istiyorlar. Tamam. Gaz. Ver gazı abi. Al. Taşınmadınız değil mi? Hayır, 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 hayır. Gazı kurdum. Gazı kurdum. Kurdum gazı. Hayır. Gazı kurdum. Kurdum gazı. Zarar ettik. Allah kahretsin. 3000 lira mı? Abi çok fazla yatırım yapmışım ben bu eve ya kısa zamanda. Dünyanın masrafını yapmışım. 12.000 masraf mı yapmışım lan? Oha. Bir dakika, bir dakika, fazla açıldık. Bu olmadı. Bu olmadı, fazla açıldık. Abi gazınız geldi mi? Geldi. Dörtlü gaz yaptım. Abi dörtlü gaz bayağı masraf oldu ya. Gaz, telefon, su. Bir tek şeyi yapmamışım. Onu da yapayım da. Gazı yaptım, suyu yaptım. Kablosuz TV. Kablosuz TV'yi de yapayım. Şu araya bir yere. Şuraya da kablosuz TV'yi yapayım. Sonra kablosuz TV, kablosuz TV diye tutturmayın yani. Ha, yaptık koyduk yani orayı.
Bir tane de su yapayım abi. Su isteyecekler benden ya. Kesin su isteyecekler. Al sana su. Suyun yanına bir tane daha su. Aynen. Dörtlü su oldu. Üçlü, üçlü, dörtlü, üçlü. Tamam güzel. Hepsinden birer tane var. Ha buraya da bir tane deluxe bir tane şey. Tekrardan ev. Allah kahretsin ya. Deluxe ev koy. Aynen. Bayağı sıkıntılı oldu şu anda. Bayağı bayağı sıkıntılı oldu. Olsun abi. Yapacak bir şey yok. Apartman bayağı büyüdü. Nereden başladık? Ha buradan başladık. Ta nereye kadar çıktık gördünüz mü? 5 katlı geniş bir apartmanımız var. Daha genişleteceğim bunu. Daha nerelere nerelere ulaştıracağım. Ha bu ev var ya yandaki ha bu inşaat. Ha bu inşaatın oralara ulaştıracağım onu. Hadi kocaman bir apartman yapacağım. Çok güzel bir apartman olacak. Yavaş yavaş daraltacağım böyle gökdelen gibi olacak. Yani böyle çıkıp böyle daralmasını isterim ben. Aynı o şekilde yapacağım yani. Çok da güzel, çok da iyi olacak. Hadi bakalım. Ama asansör nasıl kullanacağız orada? Böyle yana doğru mu daraltsam yoksa? Aynen şimdi buldum, hatırladım. Güzel. Güzel bir fikir geldi aklıma. Onu da yapacağım. Tamam. Güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Her şey yolunda. Evet. Evde herhangi bir sıkıntı yok. Mükemmel. Hiçbir yerde bir sıkıntı yok. Her yer düzgün bir şekilde işliyor. Düzgün bir şekilde çalışıyor. Herkes içinde gücünde çok güzel bir şekilde devam ediyorlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim uşaklar. Laskaşar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın uşaklar. Hadi eyvallah. Görüşürüz.